Vay balım, vay balım, vay balım, vay balım, vay. Geçti ömrümün hazanı, vay balım, vay balım, vay balım, vay. Oğlum daha oyuna girmiyor la. Devam. Devam edeyim mi la? Bu hoşuna gidiyor herhalde, senin de vay balım iyi herhalde. Dur bir üye geldi. Üyeyi çek. Geçti ömrüm son hazanım, vay balım, vay balım, vay balım, vay. Üzülme yar adamdır yar, vay balım, vay balım, vay balım, vay balım, vay.
Selamun aleyküm.